Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Mayıs iki bin yirmi beşte gerçekleşecek Akrep Dolunay'ından bahsedeceğim. Evet, bu önemli bir dolunay. Ee, önemli açılımların, e, kırılmaların olduğunu gösteriyor. Çünkü işin içinde akrep var. Sadece akrep yok. Tabii ki akrebin karşısında bir boğa var. Güneş ve ay gibi en temel güçlü unsurlar böyle bir sabit alanda, ikisi de dişil element, su ve toprak elementlerinde karşı karşıya gelmişler. Ve akrebin bulunduğu bölge, yani dolunay birinci evde gerçekleşiyor arkadaşlar. Birinci evde hangi anlama geliyor? Birinci evde gerçekleşen bir hadise, bir durum e, hayatın bütün alanlarıyla ilgili bir değişim ortaya koyar. Yani burası yükselen burcun bulunduğu yer, zaten yükselen de akrepte. Hani insanlar bu hayatta işte evleniyorsun, işe giriyorsun, kariyer planlaması yapıyorsun, bir okul, bir meslek seçiyorsun. Ne bileyim, çocuk yapmaya ya da yapmamaya karar veriyorsun. Ailenle diyaloğun ayrı, eşinle diyaloğun ayrı, arkadaşınla diyaloğun ayrı. Finansal piyasalara bakış açın başka, kendinden beklentin bambaşka. Bakın insanın birçok yaşam alanı var. Hani bizim o zodyakta on iki tane evden bahsediyoruz. Bunlar insan dair bir yaşam alanı. Yükselende gerçekleşen herhangi bir hadise bize şunu gösteriyor. Yaşamın tüm alanını etkileyecek bir dolunay bu. Yani bütün planları alt üst edecek ya da bütün planları değiştirecek, sekteye uğratacak bir dolunaydan bahsediyoruz. Akrep dolunayından yirmi iki derece Akrep dolunayı. Kavuşumda bulunduğu e, sabit yıldızın adı Zuben el Şimali. Ne demek arkadaşlar bu? Bu yıldız Jüpiter ve Merkür karakterinde. Kişiye güçlü konuşma, yazma, iletişim becerileri, başarı, şans, servet, onur verir. Bu yıldızın enerjisine sahip kişiler otorite figürlerinden destek alır. Etkileri oldukça iyicil bu yıldız. Kişiye psikik yetenek, şans, şeref, zenginlik, başkalarını destekleyen, yardımda bulunan ve yüksek ideallere sahip bir kişilik verir. Bu yıldızın etkin olduğu dönemler madde planında sosyal reform ve sosyal adaletle ilişkili zamanlardır. Bu normalde iyicil bir sabit yıldız getirdiği etkiler üzerinden, ancak dönemsel açıdan baktığımızda sosyal reform, sosyal adaletle ilişkili zamanların olduğunu gösteriyor. Zaten biliyorsunuz son birkaç aydır Türkiye'de yaşanan hadiseler, dünya siyasetinde yaşanan hadiseler, toplumsal planda böyle beklenmedik değişimlerin, oluşumların, hiç bitmeyen gündemlerin yer aldığı bir süreç her alanda. Mesela işte akrep dediğinizde akla gelen finansal piyasalar, likit kaynaklarla ilişkili borsa, bitcoin, kredilerle ilişkili. Herkes bir bankacılık krizinden falan bahsediyor. Benim arada böyle gördüğümde.
Ee, ben hiçbir zaman hani buna bu ciddi gözle bakmadım. Ancak akrep varsa işin içinde arkadaşlar, evet bankalarla ilgili bir kriz, bankacılık sistemleriyle ilgili bir kriz ya da bir yeni reform süreci ortaya atılabilir. Çünkü ödemeler dengesinde, likit kaynakların aktarımında bir sıkıntı olacak ki günümüzdeki en büyük likit aktarımı biz bankalar aracılığıyla yapıyoruz değil mi? Ya da işte bu dijital paralar alınıp satılıyor ya da işte borsa, bütün bu likit kaynakların geçtiği e, alem. Akrep de bunları temsil ediyor. Akrep aynı zamanda yeraltı konularını temsil ediyor arkadaşlar. Madenleri temsil ediyor. Suyla ilgili konuları temsil ediyor. Ve işin içinde akrep varsa krizler demek yani. Akrep öyle tatlı tatlı bir süreçten ziyade daha ciddi, daha ayakları yere sağlam basan, daha derin, böyle bir günde oluşacak konular değil. Zaten oluşan sürecin derinleşme sürecini gösterir bize Akrep Burcu. Ve ben bu dolunayın gerçekleştiği menzile bakıyorum. Evet, ay yirmi iki derece Akrep Burcu, ancak ay bu süreçte on dokuzuncu menzilde. on dokuzuncu menzil konuları ne arkadaşlar? Bunu şuradan yine okuyacağım. Bakın burası Allah'ın Hay ismiyle hava feleğini ve rüzgarları var ettiği menzil. Biliyorsunuz yaratılış hep devam ediyor, varoluş devam ediyor. Bu dolunay gerçekleştiğinde de varoluş, yaratılış safhalarında on dokuzuncu menzile denk geliyor. Bu hava olaylarıyla ilgili konuların olabileceğini gösteriyor bize. Hani rüzgarlar, akrep ve su olduğu için işin içinde yağmurlar olabilir. Suyla ilgili, okyanuslarla ilgili sorunlar olabilir. Çünkü daha derin konulardan bahsedebiliriz ancak benim aklıma daha çok e, rüzgarlarla ilgili ya da işte hava şartları, havayla ilgili olaylarda bir takım sıkıntılar olabileceğini gösteriyor bize. Bu menzilde kararlı olmak, sonuna kadar gitmek, doğal döngüleri anlamak, süreçlere karşı koymamak, gerektiğinde bırakmak gerekiyor. Bu süreçler bize bir şeyi tutturmayın diyor arkadaşlar. Ee, içinde bulunduğun süreci anla, kabul et ve gerekiyorsa artık neredeysen bu biri ise bırak. Bu bir işse bırak. Bir süreci takip ediyorsan bırak. Burada bırak derken elinizdekini eteğinizdekini bırakın demek istemiyorum. Ancak gerektiğinde bırakmaktan bahsediyorum. Burası öyle bir süreç. Siz bırakmasanız da bıraktıracaklar, ben size söyleyeyim. Ben hep ilişkilerde de bunu söylerim. Böyle terk ettiğim vakalarında. Derim ki sen zaten aslında bu kişiyi bilinç dışı alanda çoktan bırakmışsın. Ama bilinç düzeyinde bunu itiraf etmekten, söylemekten korkmuşsun. Söyleyememişsin, bu cesarette bulunamamışsın. Karşı taraf bu cesarette bulunup gelmiş sana söylemiş. Yoksa kişi istemediği hiçbir duruma maruz kalmaz diyoruz ya. Demek istediğim tam da bu. Bu süreç böyle bir süreç arkadaşlar. Çünkü akrep dediğiniz yerde bırakmak, vazgeçmek, dönüştürmek, küllerinden doğmak doğrultusunda hallederiz gücü vardır akrepte. Yani evet, yıkıldık mı? Sıkıntı değil, komple yıkalım.
Hadi baştan yapalım dirayeti vardır. Bu süreçte hepimiz böyle bir fıtrata bürüneceğiz anlamına geliyor. Bakın bu menzil, yani on dokuzuncu menzil, bu Akrep Dolunay'ın gerçekleştiği menzil daha çok manevi ve soyut konularla ilişkili. Bahsettik yani parada da gayrimenkulden ziyade, yani finansal konularda soyut, işte bitcoinler gibi, bankadaki var olan dijital paralar gibi, kredi kartları gibi, değil mi? Orada da bazen olmayan paraları harcıyoruz çünkü, krediler. Bütün bunlarla ilgili de düşünebiliriz soyut. Normal hayatımızda da biz manevi soyut konularla ilgili bir menzil. O yüzden deniyor ki burada maddi doğumlar için uygun değildir. Yani bu süreçte maddi adımlar atmakta geri durun. Bir yer almak, bir yer satmak, bir adım atmak. Çünkü dolunaylarda adım atılmaz arkadaşlar. Yeni adımlar atılmaz. Dolunaylarda başladığınız işlerin gerektirdiği adımları atarsınız. Ee, o yüzden e, bu nitekim bu menzil de şu anda dolunaya denk geldiği için dolunaylar zaten bu enerjiyle yoğundur. Yeni bir iş başlatmak hiçbir zaman uygun olmaz. Şöyle uygun olmaz. Başlatırsınız tabii ama çok yavaş ilerler. Uğraşırsınız, uğraşırsınız. Normalde işte on dakikada alacağınız yolu on günde alamazsınız. Ancak yeni ay dönemleri yeni iş başlatmak iyidir ki bundan sonraki yeni ayı da anlatacağım sizlere. Orada gerçekten çok güzel bir süreç var inşallah. Yani o yüzden şu on iki Mayıs'la yirmi yedi Mayıs arasındaki e, süreçleri inşallah sağlıkla, sıhhatle, kolaylıkla ve aklı selimle atlatırsak e, sonrasında yirmi yedi Mayıs'tan sonra daha böyle sükunetli sanki süreçler ya da aklın mantığın daha hakim olduğu süreçler var. Çünkü akrebin olduğu yerde derinlik var. Bakın bu süreçte gizli kapaklı ne varsa ortaya çıkacak. Gizli yapılmış anlaşmalar. Devletlerin eliyle de olabilir bu. İstihbaratlarla ilgili konular. Çünkü akrep dediğinizde hep gizlide kalmış, derinlerde kalmış. İnsanların çok da farkında olmadığı ancak hayatı derinden etkileyen konular vardır. O yüzden burada gizli anlaşmalar ortaya çıkacak, gizli konuşmalar, gizli belgeler. Bu hem dünya için hem Türkiye için tabii ki. E, istihbaratla ilgili konular, krizler yaşanabilir diyebiliriz bu süreçte. Bakın e, bu süreçte şunu demişim ben, mücadele, savaş, üzüntü ve çatışmaların başlaması yine bu menzilin konuları arasındadır arkadaşlar. Diyeceksiniz ki Emine Hanım zaten bir mücadelenin içindeyiz. Hani hem hayat mücadelesi içerisindeyiz. Hem içinde bulunduğumuz süreçlerdeki korkular, kaygı, korkular, kaygılarla nasıl baş edeceğimizi bilmediğimiz, kendi içimizde mücadele ettiğimiz süreçlerdeyiz. Ancak burada başka bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar. Savaş, üzüntü ve çatışmaların başlaması, yeni şeylerden bahsediyorum. Bu menzillerin konuları arasında bakın böylesi durumlara karşı bu menzilde yapılması gereken manevi önlemler almak arkadaşlar. Dualar, ritüeller yapmak için Bu süreç uygun ve yerinde. Yani zaten başladığımız bir iş var. İçinde bulunduğumuz bir süreç var. Geçen sefer demiştik ki kabule geçelim. Kabule geçelim ki susun oturun demiyorum. Bir şey kabule geçelim. Üzerimize düşeni yapmak için kabule geçmek lazım. Sonuçta birileri bir şeyler yapmaya devam ediyor ve bunlar sizin elinizde değil, bizim elimizde değil. Elimizde olmayan süreçlere dahiliz. Burada bizim yapacağımız tek şey kendi üzerimize düşeni yapmak. Zaten dolunay sürecinde dediğim gibi yarım işler tamamlanır. Başlanan işleri bitirmek üzere hareketler edilir ki bu konuda dolunaylar bizi destekler. Çünkü enerji çok büyür. Ancak deniyor ki bu süreçte mümkünse maneviyata önem verin, dualar yapın, ritüeller yapın ki ben bu videonun sonunda zaten sizlere epey uzun kabarık bir esma listesi vereceğim. Akrebin epey bir konusu var esmalarda. Şimdi arkadaşlar özellikle Türkiye'nin de içinde olduğu, nitekim Türkiye'nin güneşi Akrep Burcu. O yüzden Türkiye'yi tabii ki çok net etkileyen bir enerji bu. Ancak İsrail, Amerika, Çin, Rusya, Ukrayna, Orta Doğu için derin toplumsal dönüşüm süreçleri ve tabii ki içsel krizler, gizli güçlerin, gizli güçlü dinamiklerin ortaya çıkma, ayan olma süreci. Çünkü dolunaylar her daim bir şeylere ayan eder, ortaya çıkartır. Bu dönemde ancak ülkelerde büyük toplumsal huzursuzluklar, diplomatik başarısızlıklar ortaya çıkabilir. Tam anlaşıyorduk deyip anlaşmaların bozulması süreci ortaya çıkabilir. Ancak yeniden yapılanma, adalet arayışı ve devrimci değişimler. Devrimci değişimler cümlemi neye bağlıyorum? Uranüs Boğa'ya bağlıyorum çünkü arkadaşlar. Geçen sefer demiştik ki evet Uranüs Boğa. Şimdi Uranüs Boğa'da epeydir var ama haritanın yaptığı etkileşimle geçen sefer depremlerden bahsetmiştik. Çok şükür sağ salim atlattık o süreçleri. Şimdi de evet devrimci değişimler diyorum. Bakın aynı etkiyi başka bir şey üzerinden konuşacağım. Değişimler olacak ama devrim niteliğinde değişimlerin olması söz konusu. Şahsi hayatlarınızda da bu olabilir. Çünkü Boğa burcu dediğinizde geleneksel düzenlerin, alışılmış düzenlerin, yok ya kötü de olsa ben bununla idare ediyorum dediğimiz eşyaların, insanların, durumların, işte konforun, evin, barkın, düzenin dışına çıkmak demek arkadaşlar. Hiç olmasını aklımızdan geçirmediğimiz süreçlerin olması anlamına geliyor. Çünkü burada bir Algol kavuşumu var. Bu Algol kavuşumu bir bilseydi rahat edecektik ama maalesef bu Algol çok agresif bir enerji. E, direkt ölümle ilişkili bir enerji. Ölüm de derken yani işte bir şeylerin bitmesiyle, daha doğrusu bitmek zorunda kalmasıyla ilişkili bir süreç arkadaşlar. Devrimci hareketlerin artışına işaret ediyor bu süreçte. Evet, bir biliyorsunuz işte belli bir süredir herkes adalet ya da demokrasi adına konuşuyor. E, işte yürüyüşler yapıyor, kendince ortaya çıkıyor. İşte e, her yerde farklı şekilde yaşanıyor. Avrupa'da elektrik kesintileri için bu yaşandı, başka yerlerde. Türkiye'de zaten bizzat yaşadığımız süreçler var.
Ee, ancak toplumsal eşitsizliklerle ilgili ciddi meydan okumalar. Özellikle Orta Doğu rejimlerinde arkadaşlar bunları duyabiliriz, bunlara şahit olabiliriz. Uranüs'ün etkisi toplumlarda daha fazla özgürlük talebi ve bahsettiğimiz işte devrimci hareketin sebebi olabilir diyebiliriz. Harita bunu söylüyor en azından benim gördüğüm kadarıyla. Bu Ukrayna için de geçerli bu dediklerim. Rusya için de mesela Rusya-Ukrayna savaşı var. Orada da içsel krizlerin ve diplomatik dengeyi sağlamada zorlamanın işaretleri olduğunu göreceğiz. Rusya açısından ama. İç politikada ve toplumsal yapıda krizler ortaya çıkabilir e, diyebiliriz arkadaşlar. Özgürlük teması var tabii ki burada. Özellikle ama dediğim gibi Akrebin yöneticisi Mars'ın Aslan burcunda olması ve onuncu eve yerleşmesi ne olursa olsun toplumsal dinamiklerle birlikte ortaya çıkacağını gösteriyor bize. Bu toplumsal dinamikler öyle yoğun ki e, bizlerin evlerini, ev düzenlerini değiştirecek e, özellikle. Çünkü bütün bu ağır dinamik toplumdaki her kesimin aile ve düzen dinamiğini değiştireceğini gösteriyor. Hani hep bir şeylerden bir kesim etkileniyor ya arkadaşlar. Burada herhangi bir kesimin bunun dışında kalacağını zannetmiyorum yani. İş adamı, işçi, çalışan, patron, anne, evlat, çoluk, çocuk, eş, sevgili fark etmez. Toplumsal genel olarak herkesi ilgilendiren bir sürecin içindeyiz diye görüyorum. Diyeceksiniz ki ee ne yapalım? Şimdi zaten biz bu işin daha çok bu kısmıyla ilgileniyoruz. Yapılacak bir şey her zaman vardır arkadaşlar. Devleti biz yönetmiyoruz, dünyayı biz yönetmiyoruz. Ancak hayatlarımızı kendimiz yönetiyoruz. Ve toplumlar insanlardan oluşuyorsa bizlerin bilinci değişip bu anlattıklarımız karşısında başımızı iki elimizin arasına alıp ne yapacağım deyip çaresizce oturmak değil, her birimiz bir insan olarak sahip olduğumuz güçlü yapıyla üzerimize düşeni yapacağız. Ne dedik? Dua edeceğiz. Ne dedik? Başladığımız işleri tamamlayacağız. Ne dedik? Dirayetli olacağız arkadaşlar. Bu süreçte akrebin en güzel tarafı çok öz disiplini yüksektir, dirayetlidir, kalıcıdır. Hiç kimseye pabuç bırakmaz. Mutlaka arka planı görür ve o işin içinden çıkar. Bu gücü bize kazandırıyor bu dolunay. Ki bence bu güçten sonra sonraki yeni ayda çok daha rahat şey gibi görüyorum arkadaşlar. on iki Mayıs yirmi yedi Mayıs e, dolunay ve yeni ay arasında hani böyle filmlerde görürsünüz ya, denizlerde böyle fırtınalar çıkar, insanlar alabora olurlar, denize düşerler ve karaya vururlar. Ama ertesi gün bir bakarsınız ki deniz çok sakin, e, her şey süt liman, hiç bir gün önce böyle bir fırtına olduğunu anlamazsınız ya. Sanki öyle bir süreç yirmi yedi Mayıs'la on iki Mayıs arasındaki çok birbirinden bağımsız iki süreç. Evet arkadaşlar, böyle süreçlerde şu yönden enseyi karartmamak lazım. Bu bahsettiğimiz süreçler, bütün felaketler gibi, bütün sıkıntılı süreçler çoğu zaman bizi kendimize getiren ve alternatif yollar bulmamızı sağlayan, kendimizi tanımamızı, gücümüzü görmemizi sağlayan süreçler, kendimizi, gücümüzü, potansiyelimizi tanıdığımız süreçler. Bu açıdan değerlendirmenizi tavsiye ederim. Nitekim şöyle bakıyorum, ay günü gerçekleşiyor, pazartesi gerçekleşiyor ve güneş saati gerçekleşiyor. Ee, burada e, dolunay olsa da ay güneş kavuşumu, sağlam bir karakter oluşumu diyebiliriz bu. Da biz arkadaşlar bu süreç için. Akrep Burcu'na denk gelen esmaları sizlere vereceğim. E, elimizde epey bir zikredilmesi gereken esma var. Ya Hadi yirmi. Gizli açık lütuflar ikram eden Allah demek. Gayet de küçük bir sayı. Ya Vedud, çok seven, sevilen, iyi kullarını seven, rızasına erdiren. Ee, okunanın kalbi ve işte içinde bulunduğu süreç sevginin dahil olduğu bu sürece dönüşür deniyor. Ya Hakem, hikmet sahibi, yaptığı her işte hikmeti gözeten, hüküm veren, hüküm verme yetisi elinde tutan, son hükmü verecek olan Allah demek. Bunlar hepsi akrebin esmaları. Hak, ya Hakem altmış sekiz, ya Vedud yirmi, ya Hadi yirmi. Bakın bu süreçlerde zaten şu anda Neptün'ün yirmi yıldır işte Balık burcundaydı. Şimdi Koç'a geçti. Ancak Neptün'ün Koç'a geçmesiyle ilgili bir videomuz vardı. Eğer hala izlemediyseniz oraya izleyin. Orada şey dedik yani biz öyle bir sürece girdik ki şu anda ve bu süreç yirmi yıldır var. Sezgilerimizi dikkate alma, kendi içimize yönelme, içgörülerimizi dikkate alma. Çok ezber hayatlar yaşadığımız, maddi dünyanın içinde kaybolduğumuz, kendi şahsiyetlerimizin artık böyle sıfırlandığı bir sürecin içindeyiz. Neptün Koç'la birlikte evet bazılarımızın şahsiyeti iyice silinik hale gelecek ama inşallah bazılarımız da bu süreçte edindiği deneyim ve bilgilerle kendini ortaya koymaya, kendiyle ilgili planlar, programlar ve kendi için idealize ettiği süreçlerin içine girmeye başlayacak. Ya Muhyi ismi var arkadaşlar. İhya eden, dirilten, can bağışlayan, hayat veren Allah demek. Bu dolunay için haksız yere hapis isen hapisten kurtulursun diye bir e, burada arkadaşlar not düşmüşüm ben notlarım içerisine. Haksız yere yani özgürlüğü kısıtlanan, haksız yere hakkı elinden alınan, ki özgürlük buradaki en büyük hak Allah'ın insanlara verdiği. Burada öyle bir notum var. Merih saatinde yani Mars saatinde Ya Muhyi altmış sekiz ile meşgul olanlar haksız yere hapisteler ise hapisten kurtulurlar. Bu da tavsiyemiz arkadaşlar. Bunun dışında Ya Hasip seksen, herkesin hayatı boyunca yaptıklarının bütün teferruatıyla bilen Allah demek. Her şeyin hesabını ince ince bilen Allah demek. Bu da etrafınızdaki insanlara tesir etmeniz için e, tavsiye edilen bir esma. Ya Hasip, sözlerin havada kaldığı, e, değil mi? Söyledik kendimizde bile yani bir şey yapmaya karar veriyoruz. Her şeyin havada kaldığı bir alanda tesirlerimiz yok. Kendimizi bile tesir etmiyoruz. Birçok şeyi okuyoruz. Kalbimize tesir etmiyor. Bir bakıyoruz unutmuşuz. Ya Hasip seksen, Ya Adil.
Bakın akrebin e, esmaları gerçekten e, süreçle ilgili. Ya adil, son derece adaletli olan, hiçbir şeyde aşırılığa düşmeyen Allah demek. Talihin güzel ve açık olması, adaletin yerine gelmesi için Ya Adil yüz dört. Ya Kavi yüz on altı, çok kuvvetli, kudretli, her şeye gücü yeten Allah demek. Ben bu esmayı hep söyleyince etkilenirim. Akşemseddin Hazretlerinin virdiymiş arkadaşlar bu esma. İstanbul'un fethinde Akşemseddin bu zikirle meşgul oluyor. yüz on altı Ya Kavi, haberiniz olsun. Bunun yanında Ya Malikül Mülk iki yüz on iki, kaza, bela ve felaketlerden uzak olmak için tavsiye ediyorum. Ya Rezzak, bütün mahlukatın ruhi ve bedeni rızkını veren, ihtiyacı karşılayan Allah demek. E, Merih saatinde, özellikle Mars saatinde meşgul olan malını tahsil eder, dünyalık kapısı açılır. Ya Metin beş yüz, her şeye gücü yeten, kudretli, çok güçlü ve sağlam olan Allah demek. Düşmanlara galip gelmek için. Ya Habir sekiz yüz on iki, her şeyin dış ve iç yüzünden, açık ve gizli yönden tam haberdar olan Allah demek. Merih saatinde meşgul olanlar da e, bu istidatı kazanıp güçlendirebilirler kendilerinde. Arkadaşlar burada yine bu e, bilgiyi ara ara veriyorum, tekrar söylüyorum. Allah'ın isimlerini zikrettiğinizde iki şey birden olur. Bir, Allah'ın o ismini refere edersiniz. Allah'ım sen Malikül Mülktün, işte sen Rezzaktın, hadi benim rızkımı gönder deyip Rabbe dua ederken onun isim ve sıfatlarını nazara vermek duanın edeplerinden ve tavsiye edilen dua etme şekillerinden bir tanesidir. Bir de bizler Allah'ın bütün isim ve sıfatlarını tecelli ettiren e, varlıklar olduğumuz için siz bu isimleri zikrettiğinizde ve usulünce zikrettiğinizde bu istidatlar sizde güçlenmeye başlıyor. Bu o anlama geliyor. Haberiniz olsun. Zülcelal vel İkram yine akrebin isimlerinden bin yüz, hem azabet sahibi hem kerem sahibi, büyüklük ve lütuf sahibi olan Allah demek. E, şan, şöhret sahibi olmak için e, zikredilebilir. Bir de Ya Muni var bin yüz. Dilediğine zenginlik veren ve onu e, müstani kılan, ayıran Allah demek. Maddi sıkıntı çekmemek için arkadaşlar bin yüz Ya Muni. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu dolunay, siz diyeceksiniz ki Emine Hanım ne zaman biz bunları zikredelim? Şimdi bu dolunay e, pazartesi günü gerçekleşiyor ama e, akrep dolunayı olduğu için biz bu zikirleri mümkünse Mars saati, gün içindeki Mars saatinde ve haftanın içinde de salı günü için uygun. Ancak bu dolunay pazartesi günü gerçekleşiyor. Pazartesi gerçekleştiği için pazartesi günü içindeki Mars saatine denk getirirseniz güzel olur.
Ya da öncesinde bugünden itibaren çekin. Bu videoyu ne zaman izlemeye başladıysanız bugünden itibaren Mars saatine denk getirin. Ya da de, bana şunu diyorsanız ben saatten falan haberim yok, fark etmez arkadaşlar. Dediğim gibi Allah-u Teala'yı böyle belli zamanlarda belli mesaiye girmiş bir zat olarak düşünemeyiz. Dua edin, kabul edeyim diyor Allah. O yüzden duanın kıymetiyle her vakitte yatarken kalkarken istediğiniz zaman istediğiniz şekilde çekebilirsiniz. Ancak bunlar e, ekstra gücü katlandıracak tavsiyeler arkadaşlar. Benden bu kadar. Yani zaten zor, dünyaca zordan ziyade belirsiz süreçlerin içindeyiz. Dünya yöneten insanlar e, akıllarına geleni söyleyip toplumları birbirine katabiliyorlar. Mesela en son işte Trump'ın yaptığı o çıkışlarla birlikte bütün dünyanın ticari yüzü değişti. Çin'e koyduğu vergilerle birlikte. Ve şu anda kimse kolay kolay yeni adımlar atamıyor. Niye? Çünkü bu adam yarın bir gün vazgeçtim derse hiç sürpriz değil. Kafasına eseni yapan insanların olduğu bir dünyanın içindeyiz. Aslında bence işin en korkutucu kısmı burası. Ee, bir kişinin ağzında olan süreçler maalesef bütün toplumları kasıp kavurabiliyor. Dediğim gibi bizim üzerimize düşen kendi başımıza, hayatımızda önümüze bakmak ve bu süreçte dediğim gibi dolunay olduğu için kalan işlerinizi tamamlayın ya da devam edin. Ve bu süreçte bol bol dua edin. Artık neye inanıyorsanız arkadaşlar, şimdi biz burada esma zikrinden bahsediyoruz ama neye inanıyorsanız onunla ilgili ritüellerinizi, dualarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.